Sabah namazının önemi. Sabah namazının vakti girdikten sonra bu namazı kılana kadar hayırlı şeyler dışında bir şey konuşmak mekruhtur. Rivayet edilmiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sahabileriyle bir yolculuktaydı. Deve sürücüsü kaside söylüyordu. Sabah namazının vakti girdiği zaman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Dur! Bu vakit zikr vaktidir," buyurdu. İbn Mesud radıyallahu anhu, bu vakitte konuşmayı büyük yanlışlık sayardı. Çünkü, bu vakit gündüz ve gece meleklerinin tanık olduğu bir vakittir. Çünkü unku, sabah namazı tanıklıdır. İsra Suresi, 178. ayeti. Gece ve gündüz melekleri tanık olur, şeklinde de yorumlanmıştır. Melekleri ancak hayırlı şeylere tanık yapmak gerekir.